Şehit öğretmenlerimizi anma programına hepiniz hoş geldiniz. Öğretmenim, vurdular sizi karanlık yollarda, yüreğim kanıyor, içim yanıyor öğretmenim. Savur Merkez Camii İmam Hatibi İzzettin Ocakçı tarafından Kur'an-ı Kerim tilaveti yapılması.
بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. إن الله مع الصابرين. إنا لله وإنا إليه راجعون. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
1994 yılında ilçemiz Başkavak İlköğretim Okulu'nda görev yaparken hain terör örgütü PKK tarafından şehit edilen 4 öğretmenimizin aziz hatıralarına izafeten hazırlamış olduğumuz anma programına hepiniz hoş geldiniz. Ülkemizin, özellikle bölgemizin ve milletimizin kalkınmasını, ilerlemesini, gelişip güçlenmesini istemeyen hain güçler bundan tam 30 yıl önce 5 Kasım 1994 tarihinde devreye girerek öğrencilerimize ışık olmaya, yol göstermeye çalışan öğretmenlerimizi hunharca katletmişlerdir. Fakat bizler burada olduğumuz sürece bu eğitim ışığı asla sönmeyecek.
Öğrencilerimize yol göstermeye, onlara iyi, doğruyu, vatan ve millet sevgisini öğretmeye devam edeceğiz. Bu hain güçlerin emellerine ulaşmalarına asla müsaade etmeyeceğiz. Bizi biz yapan milli ve manevi değerlerimizi öğrencilerimize anlatmaya devam edeceğiz. Ben öğretmen oldum diye haykıran, bayrağımın dalgalandığı her yere giderim diye aziz şehitlerimizin yarım kalan sözleri sanmayın ki unutulacak. Binlerce Ali, binlerce Erol, binlerce Mahmut, binlerce Mehmet Zeki aynı heyecanla, aynı inançla ve aynı azimle öğretmen olacak, asker olacak, polis olacak, cehaletin karşısına ve terörün karşısına dimdik dikilecektir.
Yiğitlik duygusuyla yoğurdun. Türk evladı odur ki yurdu olan toprağı, ana ırzı bilerek yad ayağı bastırtmaz.
Sınıf öğretmenliğini bitirerek çok istediğim öğretmenlik mesleğine adım attım. Tek isteğim memleketimdeki öğrencilere yol göstermek, ışık olmak. Mardin'den öğretmen arkadaşlarımla dönerken hainlerin kurşunlarıyla katledildim.
Bütün çiçeklerini getirin buraya. Öğrencilerimi getirin, getirin buraya. Kaya diplerinde açmış çiğdemlere benzer. Toprağı nasıl örterseniz öylece örtün beni. Kimse bilmez, kimse anlamaz dilimden. Ne güller fışkırır çilelerimden.
Bulutuna söyle, yas bağlamasın, ıslanmasın yiğidim, gök ağlamasın. Kuşların ötüşüp can bağlamasın. Goncamı aç da der, şehit geliyor.
Süreyya selamı versin şahana, Firdevs kapıları açsın Orhan'a, sığamaz arslanım yedi cihana, yeryüzü ona dar, şehit geliyor.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler dolmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızın ışığı yeter.
Ya Rabbi, okumuş olduğumuz duaları, yapmış olduğumuz duaları ve okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'i evvelen bizzat Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem'in mübarek ruhu tayyibelerine hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Vatan millet uğruna, ilahi kelimetullah uğruna şehit olan tüm şühedamızın ruhlarına da hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Ve özellikle 1994 yılında hain terör saldırısı sonucu şehit olan 4 öğretmenimizin de ruhlarına hediye ediyoruz. Vasıl eyle, kabirlerini pür nur eyle. El Fatiha.
Başkavak Ortaokulu'nda görev yapıyorum. Bugün burada bundan 30 yıl önce terör örgütü tarafından şehit edilen öğretmenlerimizi anmak için toplandık. Biz de aynı okulda, onların şehit edildiği okulda görev yapıyoruz. Bayrağı onlardan devraldık. Eğitimin aksamaması için öğrencilerimizle birlikteyiz. Bugün de tekrar onların aziz hatıralarını anmak için toplandık. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Onların açtığı yolda bizler de emin adımlarla ilerliyoruz.
30 yıl önce şehit olan öğretmenlerimizi bugün anmak için burada bütün arkadaşlarımız, öğretmenler ve protokol olarak bulunmaktayız. Bizim için çok önemli. Neden? Çünkü farklı memleketlerden, farklı iklimlerden gelerek buraya uyum sağlamaya çalışırken şehit edilen, görevi başında şehit edilen öğretmenlerin yaptığı meslek çok kutsal ve bu kutsal mesleği burada anmak da 30 yıl sonra onları tekrar yad etmek de bizim için çok önemli ve minnet duyuyoruz. Saygıyla onları tekrar anıyoruz. Onların açtığı yolda ışıkla tekrar ilerlemeye devam edeceğiz.
Bu programda şehit öğretmenlerimizi andık. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. Ben de büyüyünce inşallah öğretmen olacağım. Herkesi aydınlatacağım.
30 yıl önce 1994 yılında hain terör örgütü tarafından şehit edilen 4 tane öğretmenimizi her yıl olduğu gibi bu senede anmak için bir araya gelmiş bulunmaktayız Savur halkı olarak ve biz onları hiçbir zaman unutmayacağız, unutturmayacağız. Şu andaki programımızda da biz onların ruhuna Allahu Teala'nın dergah izzetinden makbul olması için bir Kur'an-ı Kerim okuduk. Onlar için dualar ettik.
Allah onlara rahmet eylesin. Kafirleri ve düşmanları, hain terör örgütünü kahru perişan eylesin ve rahmetli olan tüm şehitlerimizin de ruhunu şad eylesin. Ailelerine de sabrı cemil ihsan eylesin.
Başkavak Ahmedi Köyü'nden 4 tane şehidimizi anmak için burada toplanmaktayız. Onlar için biz de ileride öğretmen olup çocuklara ders vermek isteriz. Onlar da bizi ders vermek için şehit oldular. Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun inşallah.
Şehitlerimizi anmak için buradayız. Eğitim için can veren şehitler için buradayız. İnşallah gelecekteki öğrencilerimiz de öğretmen olur, bir meslek sahibi olur. Şehitlerimiz için Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun.
Tarihinde hain terör örgütü mensuplarınca üç arkadaşıyla birlikte şehit edilen ve esnada 37 yaşında olan
Üç arkadaşıyla şehit edilen ve o esnada 24 yaşında olan Erol Ercan.
Tarihinde Karaman ili Ermeni ilçesi Adiller köyünde doğmuştur. Eşi